Evet arkadaşlar, yayınımızı beğenin, paylaşın lütfen. Şimdi sed yardımı kimlere veriliyor diye çok sorular soruluyor. Sed yardımı eşi engelli olan bireye, eşi cezaevinde olana, akabinde boşanmış olup çoluk çocuğunun geçimini sağlayamayacak olan bayanlara bilhassa. Ayrıca Evet.
Erkeklere de hocam. Erkeklere de verilir.
Ha, erkekler de alabiliyor. Yani bu şartlardaysa ya da mahkeme sürecindeyse, boşanma sürecindeyse, eşi ayrı ikametteyse, çoluk çocuğunun da geçimini yine sağlayamayacak durumdaysa bu kişilerin de sed yardımı alma durumu var.
Tabii tabii.
Çocuk Esirgeme Kurumu'nda bayan kız çocuklarının sed yardımı alabilirler. Sosyokrat Hocam, sed yardımı, geçici sed yardımı nedir? Onu sorayım ben size bir de.
Hocam şöyle düşünün. Mesela şiddet gören bir hanımefendi sed yardımına başvurduğunda ona bir aylık, 3 aylık ya da eşi cezaevine girmiştir. Cezaevindeki eşi mesela 2 aylık bir şey almıştır, ceza almıştır. Hani bu bir aylık, 3 aylık, 6 aylık, 12 aylık diye sınırlandırılır. En fazla 12 aydır. Ha sonra 12 ay sonra tekrar devam edebilir ama o geçici dedikleri bir kere mahsus bir para da verebilirler.
Hı hı.
Hani bir kere 3 ay, 6 ay, 12 ay diye değişiyor.
Hı hı.